Değerli izleyiciler, Rami Özcan Spor Tesislerinden herkese mutlu akşamlar. Bugün YÜKSELTEPE City Karabağ karşılaşmasıyla karşınızdayız. Hakem İsa Yaz, ilk düdük geldi. Karşılaşma başladı değerli izleyiciler. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Sol kanattan ilerliyor. Bir duvar pası denemesi. Kaptırılan top Sezer tekrardan kaptırdı. En geriye doğru oynadı. Uzun oynadı. Bir vuruş, top üst direkte patladı. Kamil. Abdüselam. Yemen asıllı Türk futbolcuları değerli izleyiciler, Karabağ takımının faul kararı o bölgede. Emre'ye yapılan faul, topun başında Kamil. Kamil şimdi bir vuruş, barajdan seken top önünde kaldı. 3'e 2 yakalandı. Bir vuruş kaleciye, mükemmel gol. YÜKSELTEPE City 1-0 öne geçti değerli izleyiciler, kalecinin büyük hatasıyla. Bu hata pahalıya patladı Karabağ adına. Muhsin bölgede aldı topu. İleriye doğru bıraktı. Kamil'e oynadı. Kamil Özat'a. Kamil'den kaptırılan top Buğra'nın önünde kaldı. Buğra tekrardan Abdüselam, içeri doğru hatalı bir pas. Hamza aldı o topu. O bölgede faul var. Şimdi bir vuruş, kaleci topu çeldi. Bir müdahale var o bölgede. Kamil'in etkili bir noktadan serbest vuruş kullanacak YÜKSELTEPE City takımı. Hakem düdüğünü çaldı. Şimdi yerden geriye doğru bıraktı. O bölgede anlaşmazsızlık. Kamil aldı topu, şimdi ilerliyor. Kaleciyle baş başa bir vuruş, top dışarıda. Net gol pozisyonu değerlendiremedi Kamil. Tekrardan Hamza'yı bıraktı. Sağ tarafta Sezer. Sezer kaleyi gördü. Bir vuruş, top dışarıda. Güzel sırdı rakiplerinden bir vuruş. Buraya çarpan top tekrardan önünde kaldı. Açtı ortasını. Mükemmel bir vuruş, az farkla dışarıda. Kamil bir çalım. Bir çalım daha bu sefer olmadı. Hamza'da kaldı top. Şimdi Hamza'dan bir vuruş, az farkla dışarıda. İçeri doğru oynadı. Savunmada Buğra kafayla uzaklaştırdı. Muhsin önünde kaldı top. Bıraktı Kamil'e. YÜKSELTEPE City çok dikkatli oynuyor değerli izleyiciler. Bireysel olarak çok iyiler. Şimdi Abdüselam orada araya girdi. Kamil'e bıraktı. Kamil sıyrılamadı orada rakibinden.
Atan yönünü sol tarafa doğru değiştirdi. Tekrardan içeri doğru bir orta, bir kafa farkla dışarıda. Bir orta, kaleciden seken top savunma uzaklaştırdı. En geriye doğru o bölgede Emrah. Hamza'nın önünde kaldı top o bölgede. Kazandı topu, şimdi Kamil'e bıraktı. Kamil kaybetti. Faul beklentileri hakem devam ettirdi. Şimdi yerden içeri doğru. Abdüselam'a geçti. Kaleciyi geçemedi. Mükemmel çıkarttı kaleci topu. Birebir pozisyonda gole izin vermedi. Resmen az önceki hatasını affettirdi. Kamil. Gene o bölgede top kaybı, geçit vermiyor değerli izleyiciler. Sağa doğru bıraktı. Buğra o bölgede. Kamil'i koşuyor doğru. Kamil aldı topu rakibinden. Kamil önde kaldı, savunma yerleşti. Kamil'den altı topu şimdi. Sol kanattan ilerliyor. Yükseltepe. Bir vuruş. Abdüselam'ın müdahalesi var. Korner. Açtı ortasını. Kimse dokunamadı. Kamil'de kaldı top. Kamil Abdüselam'a doğru ama isabetli bir pas olmadı. Savunma kazandı topu. Abdüselam o bölgede direniyor ama top dışarıda. En direkt serbest vuruş değerli izleyiciler.
Emre niye bekliyorsun? Girsene.
Hakem barajı ayarlıyor. Düdük geldi, bıraktı. Bir vuruş, savunmadan seken top uzaklaştırdı. Buğra var o bölgede, topun sahibi. İçeri doğru doldurdu. Kaleci Emrah iki hamlede topa sahip oldu. İleriye doğru baktı. Eliyle uzun oynadı. Sezer o bölgede, düdük el geldi. Bir vuruş. Kaleci üstüne gelen topu rahatlıkla çıkardı. Muhsin güzel sıyrıldı o bölgede. Şimdi içeri doğru sokuluyor. Mükemmel bir çalım daha. Muhsin neler yapıyorsun? Ama üçüncü rakibini geçemedi. Nazar değdi Muhsin'e.
Abi bir şey yok ya, hadi ya.
Hamza arkadan geldi al topu. Şimdi o bölgede Muhsin var. Muhsin'i koşuyorsun ama savunma araya girdi, izin vermedi.
Ya önünü ya girseniz ya. Önünü niye açıyoruz adamı?
Verdi pasını şimdi tekrardan duvar pası ileri doğru. İçeri doğru bıraktı Abdüselam. Müdahale koydu şimdi Buğra Kamil'e bıraktı. Kamil ilerliyor. Kamil o bölgeden bir türlü geçemiyor. Buğra tekrardan Kamil.
Abdüselam oynamak istedi ama topu kesti değerli izleyiciler. Şimdi sol taraftan Yükseltepe City hata.
Arkaya bak, arkaya, arkaya. Arka bomboş. Kamil. Gel.
Orta alana doğru bıraktı. Şimdi bir pas kötü oldu. Kalecide kaldı top. Kaleci İbrahim. Yemen asıllı Türk futbolcusu. Yükseltepe City savunması geçit vermiyor. Şimdi bir vuruş, top dışarıda. Muhsin Buğra'ya oynadı. Sezer. Tekrardan Buğra. Kamil o bölgede. Muhsin. Bıraktı. Bir vuruş. Hamza vurdu ama ayak koydu o bölgede savunma. Tekrardan kazandı topu. Muhsin'e bıraktı sağ tarafa Abdüselam'a. Abdüselam geri Hamza'ya. Hamza'dan bir vuruş, top direkten döndü değerli izleyiciler. Böyle bir şey yok. Böyle bir gol kaçamaz. Hamza'nın şanssız anları değerli izleyiciler. Karabağ takımı gole çok yaklaştı ama bu sefer direkt izin vermedi. Şimdi Kamil'le atak devam edecek. Mükemmel sıyrıldı rakibinden. Bir vuruş az farkla dışarıda. Emrah sakin olun. Top bende dedi. İçeri girmesini söyledi. Uzun oynadı. Resmen kaleden kaleye. Buğra Hamza'ya doğru oynadı. Hamza kalecisi İbo'ya. İbo'dan Kamil'e güzel bir pas. Şimdi Kamil sıyrıldı rakiplerinden bir vuruş az farkla dışarıda. Bu da olmuyor değerli izleyiciler. Karabağ bir türlü atamıyor. Bastırıyor bastırıyor atamıyor. Kamil sıyrıldı rakibinden. Bir vuruş kaleci Emrah. Güzel çıkardı Muhsin. Ayak koydu savunma, Sezer'in önünde kaldı top. Sezer tekrardan bıraktı Muhsin'e. Muhsin savunma çok iyi. Değerli izleyiciler, Yükseltepe savunması çok iyi. Ne desem az kalır. Atak devam edecek Kamil'le o bölgede. Kaptırılan bir top o bölgede. Güzel bıraktı ama top Hamza'da kaldı. Tekrardan Kamil. Hamza. Güzel sıyrıldı Hamza. Bir çalım daha. Abdüselam'a bıraktı. İçeri doğru Muhsin'de kaldı top. Ama hakem düdüğünü çaldı. O bölgede el kararı. Bugün yanımda Berkay Mavi var değerli izleyiciler. Berkay Mavi, Yükseltepe City savunması ile ilgili ne demek istersin?
Evet sayın seyirciler, Yükseltepe hata Karabağ çok bastırıyor, etkili geliyor ama Yükseltepe savunması buna gole izin vermiyor. Durum şu anda ortada. Söz sende Azat.
Peki, çok teşekkür ederim değerli görüşlerin için. Şimdi Hamza Sezer'e oynadı. Sağ kanattan ilerliyor Karabağ. Uzaklardan bir vuruş, top dışarıda. Yerden kullanan Muhsin arka doğru. Muhsin kafayla vurdu ama o bölgede de bir sakatlık var değerli izleyiciler.
İbrahim Kamil'e yerden bıraktı. Kamil Muhsin'e. Muhsin kaleye baktı. Bir vuruş. Gol! Direğe çarpan top. Kaleci Emrah'tan kaleye buldu değerli izleyiciler. Muhsin attı golü. Skora denge geldi.
İlk yarı bitiyor mu?
Muhsin'in golüyle skora denge geldi değerli izleyiciler. Karabağ arada golü sonunda buldu. Şimdi Muhsin'den Kamil'e hatalı bir pas.
Gelin yardım arkası yardıma gelin. Çok güzel Emre. İşte bu. İşte bu. Açın.
Hamza ilerliyor. Sezer'e bıraktı. Sezer bir vuruş, gol! Sezer mükemmel attı. 2-1 öne geçti Karabağ. Mükemmel attı Sezer. Evet, görüntüye gelen isim. Skor 2-1'e geldi değerli izleyiciler. Üst üste bulduğu iki golle öne geçmeyi bildi Karabağ. Muhsin ve Sezer'in golleriyle Karabağ 2-1 öne geçmeyi bildi değerli izleyiciler. Şimdi içeri doğru bıraktı, kaleciyle baş başa. Kaleci mükemmel kurtardı. Yüksekte kazanan top. Kaleci topu göremiyor. Gol mü? Son anda Hamza. Son anda Hamza çıkardı. Aman Allah'ım, böyle pozisyon yok. Atak devam edecek. İçeri doğru bıraktı. Bir vuruş. Kaleci İbo. Kapattı. Köşeden topa sahip oldu. İbo Kamil'e oynadı. Kamil'in önünde kaldı top tekrardan. Şimdi mükemmel bir çalım Kamil'den daha içeri doğru bıraktı. O bölgede Muhsin bir vuruş, top direkten döndü. Aman Allah'ım. Hamza bir vuruş. Gol mü? Son anda kaleci Emrah. Emrah ve savunmaya çarpan top hız kesti ve kaleci Emrah son anda topu kurtardı değerli izleyiciler. Son anda kurtardı. Hakem gol değil dedi değerli izleyiciler. Emrah'ın çıkarttı top çizgide. Gol değeri kazanmadı. Karabağ'ın gol beklentileri sonuçsuz çıktı. Hakem VAR'a gitti ve golü vermedi. Hakem ilk yarıda 25+1'i gösterdi değerli izleyiciler. Karabağ'ın 2-1'lik üstünlüğü var.
Şimdi de sağ taraftan Abdüselam içeri doğru orta açtı. Kaleci Emrah. Bölgede ayak koydu. Bir vuruş Sezer'den çarpan top Hamza'nın önünde kaldı. İlk düdük geldi değerli izleyiciler. İlk yarının sonuna geldik. Karabağ ilk yarıda 2-1 üstün skorla ayrılıyor. İkinci yarıda görüşmek üzere. İki takımda da son hazırlıklar tamam. İkinci yarıya başlamak üzereyiz değerli izleyiciler. Düdük geldi. Şimdi Muhsin. Muhsin değişik bir şekilde topu karşı kaleye verdi. Ben de anlamadım neler yaptığını. Kaleci Emrah. Hakem düdüğünü çaldı. El kararı. İçeri doğru doldurduk. Kaleci İbo iki hamlede topa sahip oldu. Biraz zorlansa da topa sahip olmasını bildi. İbrahim. İbrahim kime atacak? Kararsız, çok kararsız İbrahim. En son Hamza'yı bırakmayı tercih etti. Buğra. Uzun oynadı, o bölgede savunma var. Abdüselam'ın presi yarıda kaldı, devam ettirmedi. Alsaydı belki kazanabilirdi. Tekrardan hatırlatalım. 2-1'lik Karabağlık üstünlüğü devam ediyor değerli izleyiciler. İlk yarıda vurdu 2 golle. Şimdi bir vuruş gol. Ben skoru söylerken skora denge geldi değerli izleyiciler. 2-2'ye geldi durum.
Biraz canlansana ya. Allah Allah.
Mehmetçi'nin golüyle değerli izleyiciler. YÜKSELTEPE tekrardan beraberliği yakaladı. Sezer neler yapıyorsun Sezer? Sezer attı, Karabağ tekrardan öne geçti. Sezer'den mükemmel bir gol daha. Sezer skora tekrardan dengeyi getirdi. Üstünlüğü yakaladı Karabağ. Muhsin son anda çıkardı kaleye gelen topu. Sezer'in golüyle Karabağ tekrardan öne geçmeye başardı. Şimdi bıraktı içeri doğru bölgede savunma önünde kaldı top. Bir vuruş kaleci İbrahim topa sahip oldu, izin vermedi gole. Hemen hızlıca oynadı Kamil'e doğru. Kontratak şansı Karabağ adına. Kamil sıyrıldı rakibinden. Bir çalımda onu da geçti. Onu da geçti. Onu da geçti. Bir vuruş kaleye geçemedi. Herkese geçti. Emrah geçemedi. Düdük geldi. Kaleye baktı, topa baktı. Bir vuruş top dışarıda. Sezer.
Kaptırdı o bölgede topu. Şimdi kaleye baktı. Güzel bir çalım. İçeri doğru bıraktı. Hamza o bölgede topu kontrol etti. Muhsin. Katar'ın genç yıldızı Muhsin. Sezer güzel sıyrıldı ama vuruşu kötü oldu. Güzel sıyrıldı. Bir vuruş kaleci İbo. Güzel uzandı, kurtardı topu. Karabağ'ın Yemen asıllı Türk futbolcuları sinirlendi değerli izleyiciler.
Allah Allah. Bir de bağırıyor.
Yemen kraliyet ailesinin torunları bugün sinirlendi.
Tamam biz üzerine güzel bırakma.
Bir vuruş üstten dışarıda. Şimdi Muhsin. İbo'ya kadar döndü kalecisi İbrahim. Buğra uzaklaştırdı o bölgede Yükseltepe oyuncuları. İçeri doğru bıraktı. Güzel sıyrıldı rakibinden ama sıyrıldı diyecektim, sıyrılamadı. Buğra son anda ayak koydu, aldı. Top tekrardan önde kaldı. Hamza'da kaldı top en son. Hamza bıraktı Muhsin'e. Muhsin derinlemesine bir pas, savunmada kaldı. Şimdi kaleci Emrah oynadı. Emrah hızlıca oyunu hareketlendirdi. Şimdi içeri doğru bir vuruş kaleye paralel şekilde. Top dışarıda. Hamza Abdüselam'a bıraktı. Abdüselam Kamil'e. Kamil tekrardan geriye doğru Sezer'e oynadı. Sezer'in bugün iki muhteşem golü var değerli izleyiciler. Şimdi bir şut daha az farkla dışarıda. Geriye doğru baktı. Uzun oynadı. Savunmada Hamza ayak koydu. Şimdi Sezer'in önünde kaldı. Bir vuruş az farkla dışarıda. Şimdi bir vuruş, top dışarıda. Hakem hızlıca oynamasını söyledi. Karabağ zamana oynuyor değerli izleyiciler. Yemen asıllı Türk futbolcuları işini biliyor. Kamil. Savunma araya girdi, izin vermedi. Şimdi köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Muhsin oynadı Kamil'e. Kamil kaybetti topu o bölgede. Kontratak şansı Yükseltepe adına. Şimdi bıraktı, bomboş kaldı içeri doğru. Sezer yetişti o bölgede. Sezer bugün gerçekten mükemmel bir performans sergiledi. Defansına yardım ederek de gole izin vermedi. Şimdi o bölgede Kamil aldı topu, tekrardan kaybetti. Ortadan doğru bıraktı. Vuracak mı sıyrıldı rakibinden, önü boş kaldı. Bir vuruş, gol! 3-3'e geldi durum değerli izleyiciler. Yükseltepe maçı bırakmıyor. Skor 3-3 oldu, denge geldi. Karabağ ancak bu kadar dayanabildi.
Enes'in golüyle skor 3-3'e geldi değerli izleyiciler. Karabağ onca gol kaçırdı. YÜKSELTEPE City affetmedi, beraberliği yakaladı. Şimdi atak gelişiyor, içeri doğru bıraktı. Bir vuruştan savunmadan seken top önünde kaldı. Kaleci İbrahim son anda uzaklaştırdı.
İşte lan, topu istesene oğlum. Allah Allah. Çok güzel.
Buğra şimdi ileri doğru baktı. Güzel sıyrıldı rakibinden. İkincisinden sıyrılamadı. Hamza o bölgede kaptırdı topu. Şimdi kaleyi boş gördü. Bir vuruş top dışarıda. Kaleyi bulsaydı gol olabilirdi değerli izleyiciler. Yükseltepe öne geçme şansını değerlendiremedi. 3-3'lük beraberlik var. Hakem düdüğünü çaldı. O bölgede fark kararı, bir de sarı kart çıktı. Mehmetcan değerli izleyiciler, sarı kartı gören isim YÜKSELTEPE City takımında. 3-3'lük eşitlik var. Topun başında Kamil. Hakem düdüğünü çaldı. Kamil'den bir vuruş, top üstten dışarıda. Kaleci Emrah oyunu hemen başlattı. Hamza ayak koydu o bölgede. Kamil kafayla indirdi ama savunmada kafa vurdu, uzaklaştırdı topu. Şimdi YÜKSELTEPE City adına kontratak şansı, savunmaya yerleşti. O bölgede Kamil kazandı topu. Orta alandan ilerliyor. Derinlemesine bir pas buraya doğru, yetişebilecek mi? Yetişemedi. Hakem orada bir müdahale olduğunu söyledi. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek değerli izleyiciler. Yerden Kamil oynadı. Muhsin bir vuruş. Kaleci Emrah mükemmel çıkardı. Gole izin vermedi. Çok kritik bir kurtarış değerli izleyiciler. Pasını verdi. Bir müdahale var. Hamza faali yapan isim değerli izleyiciler. Etkili bir noktadan serbest vuruş kullanacak YÜKSELTEPE City takımı. Hakem barajı ayarlı değerli izleyiciler. İki kişilik baraj Karabağ takımından. Hakem barajın biraz daha gelmesini söyledi. Kaleyi kontrol etti. Düdük geldi. Bir vuruş üstten dışarıda. Muhsin hızlıca oynadı Kamil'e doğru. Kamil kontrol etti topu.
İşte böyle.
Muhsin'e Abdüselam. Yemen asıllı Türk futbolcu. Sezer'e bıraktı. Sezer arka alana doğru. Bir vuruş kalecinin üstüne mükemmel kurtardı. Bir vuruş daha gol. Kamil attı, Karabağ tekrardan öne geçti. Kamil attı, Karabağ önde. Skor 4-3 değerli izleyiciler. Kamil'in golüyle öne geçti Karabağ. Yaptı yapacağını Karabağ.
Ya işte Muhsin.
Bir vuruşta gol geldi. Sezer attı. Skor 5-3'e geldi değerli izleyiciler. Karabağ uzatma dakikalarında da durmadı. Attı golünü. 5-3'e geldi. Resmen galibiyetin net sinyalini verdi Sezer.
Kaleci dikkat et. Gir gir gir. Gir, bravo bravo, vuracak. Unutturma. Sezer abi yok. Burada burada. Burada geldi.
Sezer o bölgede içeri doğru bıraktı. Kimse yok.
Adam Muhsin resmen yalvarıyor sana. Kale kale. Arkaya bak bak Muhsin.
5-3'lü Karabağ üstünlüğü devam ediyor değerli izleyiciler. Son dakikalarda bulduğu iki golle Karabağ öne geçmeyi başardı. Şimdi sola doğru bıraktı. İçeri doğru, önü boş. Abdüselam ayak koydu. Atak devam edecek. Bir vuruş, kaleci İbrahim'in kucağında kaldı. Son düdük geldi değerli izleyiciler. Karabağ kazanmasını bildi. Son dakikalarda 6-2 golle maçın yıldızı Sezer görüntüye geliyor değerli izleyiciler. Mükemmel performansıyla Sezer bugün hat-trick yaptı. Karabağ kazandı.